Ferdi Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, ne yapıyorsun?
Sağ olun. Biftek hazırlıyoruz.
Vallahi süper gözüküyor biftekler daha. İnce ince.
Etimiz yağsız, sinirsiz biftek etidir.
Süper. Şöyle yakından göstereyim. Bu tan tantuni bundan mı olur?
Tabii ki.
Biftekten mi olur diyorsun?
Biftekten yapıyoruz biz direkt.
Evet.
Normalde yağlı etten de olur da o tantunidir. Biz direkt biftek yapıyoruz. Bu şekilde.
Me Mersin usulü. Of, attım böyle. Şey izledin mi? Nusret'in bir tane böyle videosu var. Ka- karşıdaki adamın suratına atıyor kameramanın.
<laughs>
<laughs> Gördün, gördün mü?
Bazen fırlatıyor.
<laughs> Vallahi biftekler süper görünüyor ustam. Bunu önceden bekletme falan yapıyor musun yoksa direkt mi?
Hayır, direkt alıyoruz. Etimizi Migros'tan alıyoruz. Yağsız, sinirsiz biftek bir et.
Evet.
Pamuk gibidir.
Gayet lezzetli görünüyor. Böyle bile yenir gibi sanki. Ne diyorsun bu işe?
Biraz tuza koy yersin.
<laughs> Vallahi süper. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun ustam?
yirmi beş seneye yakındır.
Şaka yapıyorsun. Kaç yaşındasın ki? otuz.
otuz mu?
Maske var diye genç mi görünüyorsun yoksa?
<laughs>
Kaç yaşındasın? otuz iki.
kırk. kırk.
kırk. Vallahi maşallah var. Böyle ince ince kesiliyor.
Ondan sonra şu şekilde alıyoruz. Bu şekilde tekrar biftek tarzında jülyon jülyon
Evet. Aha. Vallahi süper gözüküyor ya. Ben bunu böyle de yemeye karar verdim şu an.
yiyebilirsiniz.
<laughs> Değil mi?
Pamuk gibi zaten.
Peki. Tantunicilik diye bir meslek olmasaydı ne iş yapardın ustam?
Kebapçı olurduk.
Kebapçı mı? <laughs> Vallahi süper. Şöyle bunu hazırladıktan sonra ben bir de şurayı göstereyim.
Tabii.
Bize de bir güzel bir tantuni yaparsan sevinirim.
Tabii ki.
Tavuk da varmış.
Evet, tavuk tantunimiz de var. Onu da direkt göğüsten yapıyoruz.
Evet. Tavuk göğsünden.
Aynen.
Vallahi ben biftek de yemek istiyorum, tavuk da yemek istiyorum. İkisini yesem olur mu?
Tabii ki.
Tamam. O zaman o tarafa geçince devam edelim, olur mu?
Tamam, olur.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet. Şimdi az önce gördüğümüz bu mükemmel etlerin pişmesine mi geldik usta?
Evet, aynen. Eti pişiriyoruz şimdi. Biz suda haşlamıyoruz.
Evet.
Yani
Normalde ben haşlanır diye biliyordum önceden.
yani normalde haşlanır ama biz böyle yapıyoruz. Daha güzel oluyor. Suyunu bırakmıyor.
Öyle mi diyorsun? Ha, suyla içinde kalıyor. Lezzet
Haşlama yaptığımız zaman suyuna bırakıyor lezzetini.
Lezzet gidiyor o zaman biraz.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Ondan dolayı biz de böyle yapıyoruz.
Buna karar verdim. Herkes kendine nasıl lezzetli geliyorsa öyle yapmaya başlıyor bir süre sonra, değil mi?
Tabii, tabii ki.
Vallahi süper ustam.
Kırmızı da iyi. <laughs> Dediğim gibi yenir ama bence. Dedi.
Şu anda bu yeni, şu anda zaten yenir.
Değil mi?
Bu etin güzelliği bu.
Burada hazır olanlar var.
Burada hazır, yetersiz geldiği için takviye pişiriyorum.
Süper. Burada maydanozun var, soğanın var.
Tabii baharatlarımız, maydanoz, soğan, domatesimiz.
Domates. Marullu isteyen de oluyor mu?
Marullu isteyen şöyle, e, döner de yaptığımız için marullu dönere kullanıyoruz.
He. Sen normal şurada döner de var, bitmiş ama sanırım. Değil mi?
Aynen, dönerimiz bitti.
Döneri de sonra buraya mı koyuyorsun? Ne yapıyorsun yoksa?
Döneri de oradan kesip tavuk tavasında tekrar işlem görüp öyle veriyoruz.
He. Anladım. Saç kavurma tarzında gibi bir şey oluyor.
Evet, zaten dışarıda kaçta tavuk denediniz mi yazıyor.
He. Tamam, ben orayı okumamışım. <laughs> Ben tantuni yemeye geldim. O yüzden dikkatimi çekmemiş demek ki.
Evet, olabilir.
Hoş geldiniz.
Ferdi Ustam, fiyatlar nasıl peki? Fiyatlardan da bahsedelim mi?
Fiyatlarımız oldukça ekonomik.
Her zamanki gibi olacak.
Evet.
Etimiz kaliteli bir et kullandığımız için lavaşı on sekiz lira, sütlü ekmek yirmi, pide yirmi. Tavuk on lira zaten standart, sütlü de lavaş da pide de.
Süper. dört tane.
Dört tane aynısından sizin dediğiniz gibi.
on sekiz lira dedin.
Tamam efendim.
Evet.
Pide, pide yirmi lira.
Pide yirmi, sütlü yirmi, lavaş on sekiz.
Tamam. Ben senden hem tavuk hem de et isteyeceğim.
Tabii ki etimiz pişti zaten, hazır.
Olur değil mi? Ha, bak. Demek ki iki buçuk üç dakika civarında pişiyormuş.
Et çok yumuşak bir et olduğu için pişmesi çok kolay oluyor.
Doğru.
Bak hiç su dökmeme rağmen az bir şey su verdi.
Kendi suyu değil mi bu?
Tabii ki.
Benim. Heh.
Düşün, bir de suda haşladığımızı düşün. Bu etin lezzeti gitti.
Onu ne yapacaksın şimdi? O, o yağı ne yapıyorsun?
Bu yok, bunu atıyorum.
Atıyor musun?
Evet.
Yani. Ama burada lezzeti kalır biraz. Etin üstünde kalmıştır.
Tabii ki.
Öyle bana bildiğim Mersin tantunisi istiyorum senden.
Tamam efendim.
Her şey olsun.
Tamam, orijinal bir şey yapıyorum o zaman.
Soğan. Normalde soğan, maydanoz, domates hepsi oluyor mu?
Tabii normalde.
Tamam, o zaman ben hepsini de istiyorum.
Sadece isteğe bağlı soğan tercih edilebiliyor.
Heh. Sade soğan.
Ya bazısı sade soğan yiyor, bazısı soğanı sevmiyor, soğansız olsun diyor.
Ya soğansız olur mu ya? Sen sen ne ta- hangi taraftasın?
Bence de olmaz.
Soğanlı mı soğansız tarafında mısın?
Soğanlı.
Soğanlı değil mi? Damak tadımız benziyor o zaman Ferdi Ustam.
Hı hı, dört tane. Bunlara bol acı mı? Bol acı.
Ama bana şey yapar mısın? Tek.
Tek lavaş hemen.
Şöyle bir parça olsun ya. Heh, aynen, aynen öyle.
Şöyle güzel herhalde. Şunu yapalım.
Bir tavuk bir de et istiyorum. İkisinin de tadına bakalım.
Tamam, bir tane tavuk yapalım Didem Hanım.
Tamam. Elimdeki siparişimi yapın hemen öncelikle.
Tamam Didem Hanım.
Geçiyorum.
Etimize biraz yağ ilave ediyoruz.
Evet. Pamuk yağı mıydı bunun içine?
Pamuk yağı.
Pamuk yağı değil mi?
Evet.
Tamam.
Birazcık toz biber atıyoruz.
Evet.
Marul domates mi olsun efendim?
Yağ da iyice şu şekilde yiyor, yediyor.
Hı hı. Oo. Süpersin Ferdi Ustam valla.
Ondan sonra ekmeğimizi atıyoruz biraz böyle.
Tamam, ben, benim ekmeğim böyle full yağlı olsun.
Tabii efendim.
Her tarafı yağlı.
Şimdi yağ biraz piştikten sonra birazcık buharını alabiliyoruz.
Hah, bu işlemi çok seviyorum.
Bu şekilde yaptığımız zaman ekmek yağ değil, bu suydu.
Yağ azaldı diye yağ ekliyorsun değil mi? <laughs> Ha, su muydu o?
Bu suyla böyle bütünleştiği zaman
İşte bu. Aradığım renk buydu işte.
bütünleştiği zaman tantuni kıvamına gelir.
Tamam.
Birazcık domates.
Evet.
Şu da etimiz.
Çok acı yapmıyoruz.
Herkese standart bu şekilde.
Bu şekilde.
Tuz.
Abinin
İsteğe bağlı pul biber atabilirim.
At abi.
yazıldı efendim üzerine.
Neredeyiz? Yerimiz neresi?
Yeni Valilik karşısı.
Yeni mahalle karşısı hemen şurada var. <laughs> Ustam.
Evet.
Gel beraber yiyelim.
Ne vardı efendim?
Vallahi yiyeceğiz bakalım.
Evet, bir tane kağıt açabilir misiniz?
Soğan olsun içerisinde. Olmasın. Acı da olmasın.
Benim tantunim de geliyor mu? Tavuk tantuni.
Evet. Tavuk tantunisini de yapalım.
Teşekkür ediyorum. Çiğdem Hanım nasılsınız?
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, güle güle, iyi günler.
Abim afiyet olsun.
Ben yine aynısının onun tavuklusunu istiyorum.
Lavaş.
Tek ama. Tek lavaş.
Tek lavaş tabii.
Aynı zamanda eşimdir. Eşimi de kendim yetiştirdim.
Ha? Ha, tamam onu soracaktım. Hanginiz daha iyi yapıyorsunuz diyecektim.
Soğan ilave ediyoruz.
Olur. Domates de olsun. Göğüs demiştin değil mi ustam?
Evet.
Tavuk göğsü, evet.
Göğüs.
Tavuk göğsü.
Süper. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi tadına bakmaya geçiyorum.
Afiyet olsun. Size hemen yapıyorum efendim.
Şimdi Ferdi ustamın hazırlamış olduğu tantuninin tadına bakma zamanı. İlk önce etle başlıyorum. Eti o kadar met ettik. Pişmeden de yiyelim dedik. Bakalım yeniyor muymuş? Tıpkı Mersin'de yediğiniz tantuniler gibi gerçekten çok lezzetli. Ustam buna turuncu sıkılır mı?
Onun zehrini almıyorsun bak, ben sinirleniyorum.
He? Bak.
Al. Güzel tut ama, tamam mı? Heh. Oy kuzum bak. Öğreniyorsun, öğreniyorsun. Bu iş olacak.
Apo böyle yerler genelde kasaplardan alırlar ya etlerini. Burada çok ilginç bir şey var. Söyledi mi sana içeride?
Migros'tan.
Burası eti Migros'tan alıyor.
Aynen.
Duydun değil mi? Söyledi içeride herhalde.
Evet söyledi.
Çok ilginç. Kasapla falan çalışmıyor. Migros'ta çalışıyor.
Vallahi çok güzel. Leziz.
Bahattin Bey, siz de buraya daha önce çekmiştiniz.
Evet, Ferdi Ustamız gerçekten Adana'da Mersin usulü tantuniyi en güzel yapan mekanlardan bir tanesi. Tavsiye edilir mi? Fazlasıyla.
Bir de
Nasıl mı? Nasıl mı?
Bu nasıl mı der misin bir?
Nasıl mı? Soruları videonun içerisinde.
Oy kuzum.
Senin videonu ekleyebiliyor muyum ben yukarıya?
Ekleyebilirsin.
Tamam. Ekleyeceğim.
Şimdi her e, yiyecek kendi şehrinde çok güzel oluyor.
Bir de evet, kesin.
Mesela bizim Adana kebabımızı da başka bir şehirde yediğimiz zaman o tadı bulamıyoruz. Şimdi Mersinliler belki diyecek şurası şöyle, burası böyle.
Aynen. Ama çok lezzetli.
Bir şansımız var ama ustamız Mersin'den gelmiş.
Heh.
Aynen.
O.
Ferdi Ustam.
Heh.
Mersin ismi neydi? Silifke.
Silifke'den gelmiş. Yani işi hakkıyla, layıkıyla yapmaya çalışıyor. Belki şu lavaşı bile yaptırabilmek için burada ne mücadeleler vermiştir.
Aynen öyle.
Değil mi?
Mersin'deki lavaşın aynısı ama.
Soralım. Şura açılıyor mu?
Bilmem.
Açılmıyor. Biraz sonra soralım içeride. Oradan bakıyor. Mankenlik mi? Ne yapıyorsun? Ustam bak orayı açmaya çalışıyor. Bak teknoloji. Allah'ına kurban sen. Bu lavaşı nasıl yaptırabildin?
Lavaşı çok uğraştık.
Çok uğraştın değil mi? Şimdi onun lafını yapıyorduk.
Tabii. Adana, Mersin gibi yapamadığı için çok uğraştık.
Değil mi?
Çok ricacı olduk. Biraz tarif ettik. Biraz biz gösterdik. Öyle olacak, böyle olacak diye diye zor bela tutturduk.
Biraz zorsunur bir de yani. Yapmaya da zorsunurlar.
Zorsunuyorlar zaten. Her fırın yapmıyor bunu.
Ekstra uğraşması gerekiyor.
Bak, pamuk gibi tam işte bu Mersin'deki açık ekmek dedikleri.
İşte zaten geçmişini bildiğim için ekmeğin.
Heh. Bak turşu da sıkıyorsun. Abdullah aklını kaybedersin bak.
Bak turşu da buradan aldık.
Ağaç da buradaydı zaten. Ağaçtan koparttık. Hemen sıktık. Aklını kaybetme yalnız.
Bu da
Birazını biraz gidiyor gibi bak ben sana söyleyeyim.
vallahi güzel olmuş. Güzelmiş ya.
Ya.
Afiyet olsun.
Vallahi. Eti bir Migros'tan alıyorsun.
Eti Migros'tan alıyorum. Tavuğum Şempil için.
Yani. Burada büyük bir emek var. Büyük bir çaba var.
Kaliteden hiçbir zaman için ödün vermiyorum. Hiçbir şey zaman, hiçbir zaman böyle ucuz olsun. Aman beş kuruş fazla kazanımın derdine hiçbir zaman girmedim. Her zaman
Ya.
Ferdi Ustam, eline koluna sağlık.
iyisine olsun. Afiyet bal şeker olsun. Her zaman bekleriz.
Kendine iyi bak. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Neyi kapatayım? Bir dakika videoyu hemen kestim. Biz konuşmaya başladık. <laughs> Dur belki diyeceğim bir şey var ya. Anlatacağım bir şey var.
Sen mi?
He, belki anlatacağım.
Ha tamam. Anlat ustam.
Şimdi bu birine benziyor bu çocuk. Dikkat ettin mi? Şöyle yakından bir bak. Eski bir rahmetlilerden birine benziyor.
Rahmetli.
Sakalı at. Sakalı at. Bak sakalı at.
Kim?
Kim?
Ha, Barış Akarsu diyor.
Yaklaştım Barış. Rahmetli bizim Barış Manço'muz vardı.
Barış Manço.
Barış Manço'ya benzemiyor mu?
Benziyor mu?
Ya tabi.
Aslında andırıyor gibi.
Tabi zor da Barış abimize benzemek.
Sadece sakalı indirmek lazım dediğin gibi.
Aynen sakalımı kesmem lazım.
Sanki böyle gençliği. Şöyle bir kaza geçirmemiş halini düşün şimdi bunu. Kaza biraz şey yap. Yanlardan sıkıştır şöyle bak soldan.
Evet.
Üstten tepeden bastır. Biraz Barış Manço'yu andırıyor ya.
Andırıyor evet.
Biraz andırıyor.
İnsan insana benzer ya, çift yaratılmıştır.
Bir de alacakaranlık olsa tam olacak.
<laughs> Karanlık olsa dediğin gibi. Ustam nasıl turşu nasıl oldu?
Vallahi turunçlu on numara. Her şeyim yakışır ya.
Ya.
Böyle bir meyve yok ya.
Turunç yakışıyor. Bazı müşterilerimiz tercih ediyor.
Turunç yakışıyor. Sizin burada da hemen ağaçlar yakın.
Hemen ağacından koparıp veriyor.
Biraz önce ben koparttım. Heh.
Gömdün ha, şaka maka gitti arada.
Vallahi gitti ya, yok oldu baksana.
Kaç lira fiyatlar?
Et tantunimiz lavaşa on sekiz lira.
Hı hı.
Pide ve sütlüye yirmi lira.
Heh.
Tavuğumuz standart. Bütün ekmeğe on lira dedik.
on lira. Vallahi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet bal şeker olsun. Herkesi bekleriz. Beğenmeyene de para almıyoruz.
Ben de yalnız ucuz diye herhalde tavuğu bitirdim ya. Et burada duruyor bak.
Vallahi çok güzel, her şey çok güzel ya.
Çok güzel her şey.
Bir buçuk taneyi götürdün arada. Güzel güzel diye diye yedin, aç.
Aynen, ben onu da yerim şimdi.
Açtın ye kuzum.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ye hadi bak.